Şimdi bir sosyal medya kullanıcısı yakınının ölüm anını çektiği videoyla e, duyurdu. O video sosyal medyada çok konuşuldu. Peki paylaşan hangi dürtüyle böyle bir paylaşım yapıyor ve bu videolar genel itibariyle baktığımızda toplumu nasıl etkiliyor? Haberimizde izleyelim.
Hem ağladı hem de video çekti. Sözde içerik üretti. O anları sosyal medya hesabından paylaştı.
Vefat eden bir yakını ya da komaya girmiş bir yakını yanında fotoğraf çekmek, video çekmek bir akım halini almaya başladı.
Günümüzde çok sayıda kişi sosyal medya üzerinden içerik üretiyor. Bu paylaşılan içeriklerse kişinin tercihine göre değişiyor. Buradaki amaç ise beğeni toplamak, takipçi kazanmak ve popülerleşmek.
En ufak bir anımızı yaşayabilmek yerine sosyal medyada paylaşmak ve başkalarına aslında gösteriş ve sükse gerçekleştirebilmek adına bunu yapıyoruz.
Sosyal medya kullanıcıları kimi zaman manevi değerleri hiçe sayıyor. Sırf beğeni almak için farklı içeriklere yöneliyor. Tıpkı bu kullanıcıda olduğu gibi babası vefat ettiği sırada video çekip sosyal medyadan paylaştı.
Bu durum toplumsal bir çöküşe ve travmaya da zemin hazırlamış oluyor.
Üstelik bu tarz görüntüler akım haline geliyor. Başka kullanıcılar tarafından taklit ediliyor.
Belli bir noktadan sonra çocukların ve gençlerin yanlış yönlendirilmesine ve onların da popüler olabilmek, ilgi çekebilmek, işte sosyal medyada takipçi kazanabilmek ve hatta gelir elde edebilmek adına bu tarz paylaşımlar yapmasına sebebiyet veriyor.
Bu yüzden tedbir almakta fayda var. Sosyal medya kullanım süresi sınırlandırılabilir ya da dijital detoks gerçekleştirilebilir. Tabii burada ebeveynlere de büyük görev düşüyor.
Çocuklarının sosyal medya kullanımlarını mutlaka sınırlandırmalı ve aile içi iletişimi mutlak suretle güçlendirmelidir.